Herkese merhaba.
Ben bedava.
Ben Beyza.
Hoş geldin.
Davut çok uykusu var çünkü dün gece geldi. Evet, şimdi e, <laughs> bugünün video konusu ben okulun otuzuncu yıl dönümü e, müzik klibi için e, nasıl diyeyim, hem şarkı söyleyip hem de klip için video çekeceğiz.
Ses kaydedeceğiz.
Ses kaydına gidiyoruz şu an stüdyoya.
Şarkı.
E, nasıl olacak bilmiyorum. Yani çünkü hepsi profesyonel, benim bir eğitimim yok ses konusunda. O yüzden bilmiyorum, Davut da gelecek, video çekecek.
Geç kalacağız diye biliyorsunuz Türk diye geç kalacağız. O yüzden taksi bindik hemen. Takside şey var aşkım. Ödeme her türlü kabul ediyor. Baksana, göstersene.
Göstereyim.
Alipay ne bileyim Korece'de var. Touch Note her türlü kabul ediyor baksana. Ve öyle öğretiyor böyle Alipay nasıl kaydı etmesi şey kabul.
Ve İngilizce, Çince hepsi var, yazıyor.
Hı. Bak add banka kart. Yani nasıl ekleyebiliriz diye.
E, banka kartını eklemeyi bile gösteriyor.
Yabancı bile oluyor. Çok iyi bence. Şu an saat sabah yedi, sabah sekiz oldu. Şu an çok yoğun. Yani
Evet, yoksa daha çabuk bulabilirdik ama şu an iş saati.
ve daha ucuz bulabilirdik.
Neyse, bir şey olmaz. Kullanmıyoruz normalde.
Hmm.
Hadi bakalım, heyecanlıyım, biraz stresliyim.
Ha? Ben değil ki. Bana niye diyorsun?
Ben heyecanlıyım, <laughs> stresliyim.
Evet. Şimdi bulduk. Onlar güzeldi baksana. Ha, böyle müzik stadyum vardı. Gerçekten çok güzel bir stadyum. Onlar hepsi çok ün şey kaliteli kulaklıklar. Şu an Beyza burada gizli gizli şey yapıyor. Pratik ediyor. Aslında herkese ediyor böyle. <laughs> Ama bu etrafının şey manzara çok güzel. Çok bayıldım. Ve tek tek ofisler vardı böyle. Tabii ki ağaç çok fazla olduğu için böcekleri çok fazla. Bugün havada güzel. Ee, araba geçti. Beyza! Duyamadı. Gel gel. <laughs>
İçeride Brezilyalı arkadaş şu an kayıt yapıyor. Bayağı iyi. With all my friends, for the dreams I have, look to the future, the world is in my hands.
Ee, ne oldu sence?
Çok zor. Herkes çok yüksek <clears throat> notalarda söylüyor. O yüzden benim için biraz zor. Ve mesela şu an hala ilk kız şarkı söylüyor. Çünkü mükemmel olana kadar söyletiyor, biliyor musun? Yani mesela diyor ki burayı tekrar söyle, şurayı şöyle söyle, böyle söyle.
Çünkü o kadar para verdi okul. Sence bunu bir kere kiralama ucuz bir şey mi? Hocan da biraz biraz titiz bir abla.
Müzisyen işte onlar. <laughs> Ortam güzel ama çok stresli. Çok e, yali hında.
Ortam gerçekten çok güzel. Mükemmel bence.
Baskı çok fazla. Şimdi, şimdi şey aldık, içecek. Bu ne? <laughs> Böyle hediye vermişler.
Se sevgili sertifikası.
Normalde bu evlilik, sizin evlilik cüzdanınız böyle değil mi?
Aa, bunun gibi bence.
Ve bunun gibi şöyle resim var. Bu ev, e, sevgililik sertifikası kitabı vermişler.
Çünkü yirmi Mayıs olacak. yirmi Mayıs sevgili günü bizde.
Ha, evet, beş yirmi. beş yüz yirmi aynı zamanda e, beş yirmi yani Wo Aini'nin söylenişine çok benziyor. Yani seni seviyorum söylenişine çok benziyor. O yüzden yirmi Mayıs Sevgililer Günü. İsmimizi yazmadık.
Ters çevireceğiz. Yazacağız. Çok tatlı. Başlayacak bence. Diğer kız da gelecek. Sen geleceksin biraz sonra.
Ah, çok stres.
Benimki çilekli. Beyda çilek içemez diye.
Benimki üzüm mü?
Yüzüm evet.
Biraz içeyim çünkü bu boğazım kurudu benim.
Benim güzel değil. Ee, <laughs> ben, nasıl?
Hmm, bu, bu, hmm. Üzüm tadı çok kullanılıyor Çinlerde. Üzüm meyvesi çok güzel.
Hindistan cevizi var.
Ne, bunda mı?
Hmm.
Olsun. Güzel. Evet, şimdi ses kayıtlarını yaptık. Ee, bir hazırlık yapacağız. Biraz sonra makyaj yapılacak bana. Sonra burada böyle büyük bir hazırlık yapmışlar. Gerçekten böyle olduğunu düşünmemiştik. Biraz fazla abartı mı nedir?
Kameraman. Birkaç tane kameraman falan geldi. Ekipmanlara bak böyle aşkın kamera, gimbal, her şey var, bakar mısın? Bir de drone, drone bile getirdi bak.
Işık var.
Penal falan, ışık.
Nasıl bir şey bakalım.
İçinde kuruyor bak.
Yani burada ışıklar çok kötü ama.
Yansıyor çünkü. Kapıdan çekebilirsin.
Böyle. Gel şöyle. Burada da makyaj yapıyorlar. Bir sırada Beyza var.
我肯 定不能一模一样。这是我自己做的，对，但是我头发长，我就做不出来。
Şöyle kuruyorlar. Aa, çok büyük bir sahne olacak.
嗯，
Nasıl Beyza? Heyecanlı mısın? Beyza söyledi, güzel geçti.
三七差不多四六到 三七，
Müzisyen çok beğendi.
Ha, yalancı.
Nasıl yalancı, çok gerçekten çok
是吧？
Güzel
beğendi.
头发
söyleyemedi. O
Ben
长就 不好做
yüzden biraz moralim
oradaydım.
啊。
bozuldu.
Ben oradaydım.
Biraz stres yaptım, o yüzden sesim...
Bir sürü ürünleri yaptı.
这这是我 刚才说，要 不我直接戴个眼镜，他妈过二
Adam beğendi, gerçekten beğendi. Tek
Kendi kısmımı güzel söyleyemedim.
双啊，
Esas önemli orası.
tek o tek tek o cümle birazcık tak, takıldı ama
出来就 出来了。
Orası kötü.
ama hemen düzenledi.
Neyse.
Tamam.
Yani çalışırken kendim söylerken daha iyiydi.
啊，我还有个，
Burada biraz ilk defa böyle bir şey olduğu için stres yaptım.
哎，我这个，但 是我 估计也弄不出来 了已
Olsun. Olsun. Güzel yine de.
Şimdi makyaj yaparken çekelim.
经。
Tamam.
学弟，大一嘛，但是他比我大。
Beyza, Beyza başlattı. Bunu görebiliyor musun şurada?
还 有海丽丁、别克啥的，都都是我们就玩音乐玩比较熟的几个。
E, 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 biraz zor. Ama. Burada.
不是上，就是大家都是，就是他们，我那我自己。
<laughs> Evet, makyaj yaptım. Bence bak farklı oldu. Bak parlıyorsun. <laughs> Bak.
Şu ışık var.
Parlıyorsun. <laughs> Parlıyorsun. <laughs> Biraz yürüyüş yapalım diye.
Böyle saçlarımı ördüm.
Evet.
Çünkü benden önceki bir tane oğlan vardı. O saçma sapan sanki <laughs> yani bilmiyorum, ünlü bir insan bile bu kadar makyaj.
Aa.
Her şey istiyor. İşte şuram olmadı, şurayı tekrar yap, şurayı boya, şurayı yapmadın falan filan filan.
Hocam, hocam bile, hocam bile şey yaptı. Hocam bile ee, bıktı yani.
Dedi çok yani aynen. O yüzden o çok uzun sürdüğü için kırk dakika falan sürdü onun makyajı. O yüzden benimkini mecbur beş dakikada yapmak zorunda kaldı ve benden sonra daha üç kişi daha var.
Her herkesi böyle kasaldı yani onun yüzünden yani biraz.
Yani önce yapılan kızlar falan şanslı çünkü onlarınki bayağı yavaş yavaş yaptı.
Çok
Mesela benim üzerime şey döktü, makyaj döktü. Normalde öncesinde önlük falan çekmiştim size. Önlük falan takıyordu yani. Onu bile takmaya vakti olmadı. Hemen yapmak zorunda kaldı. Neyse. Sadece bence kaşlarımı çok boyadı. Ben sevmiyorum bu kadar.
yani biraz biraz yani nasıl diyeyim ya.
Yani mesela diğer kızınkini açık kahve yaptı. Benimkini siyahla boyadı. Bir de diyor ki kaşların ve kirpiklerin çok güzel. Tamam, daha kötü yaptın sen. Güzeldi zaten. <laughs> Niye kötü yaptın? Ve bu çok ünlü böyle sanatçıların makyajını yapan bir kadın. Çok profesyonel.
Bence bence acil olduğu için olabilir mi?
İşte acele etti. Çünkü arkadan çekim için zorluyorlar. Hadi çabuk ne zaman bitecek falan diye. Ya bilmiyorum, ben kötü oldu.
Ve sürekli süre
Ben daha kötü oldum. Daha güzeldim bence. <laughs>
ve arkadan sürekli insan geçiyor, gidiyor, geçiyor, gidiyor.
Bakar mısın? Şuraya simsiyah ya. Gördün mü? Kötü. Ya. Hiç sevmiyorum.
Hepsi hepsi o kişiden dolayı yani. Saçım böyle bordo.
Sorun değil ama erkeksin, tamam mı? Ve herkesin vaktini alıyorsun. kırk dakika makyaj ne demektir bir erkek için ya?
Evet, zaten zaten şey makyaj makyaj ustası bile bıktı, diyor ki sen çok şey istiyorsun bittikten sonra.
Ve yaptı zaten, tamam mı? Her şeyi tek...
Ay bir de onun yüzünden üstüm de kirlendi yani.
Hala hala başka insan makyaj yaparken o et yanında duruyor, diyor ki hocam ben ben burada ben pek beğenmedim falan filan diyor. Feyza iyice baktı.
Sinirlendim.
Evet, evet öyleydi gerçekten biraz.
Hadi gidelim.
Tamam. Çekim başlayacak. Evet. Beyza pek şey beğenmedi. Tek kendini tek de yapıyor.
微笑总是挂在脸上。那温暖的目光一直鼓励我不断成长。
Olduk bence. Gözüne bakayım. Hmm, çok düzgün oldu. Az önce kötüydü. Tamam.
再录。
Şimdi başladı.
我们先把你单人的就这一句，
没事，他都可以，他都也可以跟也跟几句。
对，然后那我们就把这一段 儿，就是马后然这 一个 你哼，你哼着唱，然后到你的时候
Yönetmen sana, yönetmen ona şey anlatıyor. Aşamaları anlatıyor.
Hı.
你声音放大，大声的唱出来，然后再到。
Şimdi birlikte çekecekler. Beyza.
Bitti.
Nasıldı?
Ya güzeldi, yorulduk ama çok. Sabah sekizden akşam şu an dört mü oldu saat? Üç buçuk, üç buçuğa kadar sürdü.
Ee, yorucu yani gerçekten.
Ee, çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. Sonuç nasıl olacak bilmiyorum. Sence nasıl bir şey, bir şey çıkacak ortaya?
Bence güzel, onlar ağzına <laughs> ustalar şey yapabilir bir şey.
Profesyonel en azından.
<laughs>
Ve mesela biliyor musun, sadece ben değil diğerleri de sözleri unuttu. Herkes gülerek ağzını oynattı, tamam mı?
Ya onlar bu biraz saçma yani. Sen yabancısın, bir şey olmaz ha. Ama onlar da
Ya bu Türkçe şarkı olsaydı ben ezberlemiştim çoktan.
ya onlar Çinli, bunu bile yapamazlar. Bir de şey kameraman çok hızlı. Diyor ki onlar hani şarkı söyleyecekler, onlar şeyler niye bilmiyorlar ya sözlere niye bilmiyorlar diye kızdı bile. Yani ay hadi geçelim geçelim işi yok hadi yirmi saniye.
Ama biliyor musun, söylemediler bize. Ezberlememiz gerekiyor diye. Tamam.
Olabilir yani böyle bir
Öğrenciler dedi ki bize söylemediler ki ezberleyin diye.
neyse yani biraz saçma geldi olsun. Bitti yani sonuçta.
Bir de hoca yoktu değil mi? Hoca gelmedi.
Hoca gelmedi. Ya da o mor giyen mor pantolon o, o hoca olabilir.
Aa, belki.
Oy. Tamam evet arkadaşlar.
Neyse geçmiş olsun. Geçti bitti.
Biz belki belki bunu şey şarkı koyabiliriz en sonunda.
E, klibi koyabiliriz.
Çıktıktan.
E, şey olsun, yayınlansın, ondan sonra biz paylaşabilirmişiz. Öyle. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşelim.
Aşkım arabaya bak. Mor siyah çok güzel. Biz bisiklet bineceğiz. <laughs> Görüşürüz.
With all my friends for the dreams I have, look to the future, the world is in my hands.
青春的光芒，它将我照亮，心中的理想多纯粹多美好，做时代栋梁不息的自强，始终为梦一路奔跑，初心不忘。青春的光芒，它将我照亮，世界等我去闯。开新的征程，奋斗一起航，担当在肩上，我的力量。担当在肩上，见证我的力量。